Lansmanı için toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Burada çok anlamlı bir etkinlikte hazır bulunuyoruz. Batman Üniversitesi olarak enerji alanında ihtisas üniversitesiyiz. Enerji ile ilgili yapmış olduğumuz çalışmaları birazdan kıymetli hocalarım anlatacaklar. Ya da bizi bir geride tutmuş bir unsur olarak olmadı. Ee, devlet yetkililerimiz her zaman birazdan da kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi yayınlarımızın yayın evinin sunum Ferhat Hocam ve Filiz Hocam'la birlikte çalışıyoruz. Çok önemli bir kitap. Ee, biz kitap çalışmamızı yürütüyoruz. Ancak küçük bir kusur.
Batman Üniversitesi Enerji İhtisaslaşma unvanı aldıktan sonra Enerji Analizi kitabı ve Enerji Zirvesi kitabı ile ilgili iki etkinlik yaptı. Yapmış olduğu etkinlikteki içerikleri sahip tüm sunumları basılı kitap olarak bugün basmış bulunmaktayız. Bugün yaptığımız etkinlikte bize bu tarz etki, projelerde destek olan firmalarla lansman işlemini yapıp kitabımızın tanıtımını yaptık. Kitabımızın içerisinde enerji analizi ile ilgili kısımda tüm santralleri barındıran konseptler anlatıldı. Rüzgar, güneş, jeotermal, nükleer ve benzeri diğer tüm popüler santraller başta olmak üzere sunumlar yapıldı. Bu sunumların içerikleri kitapta basılı eser olarak sunuldu. Zirve kitabı içerisinde ise zirveye katılım yapan e, sözlü sunumları e, sunduk, hazırladık, sunduk ve e, zirve içerisinde gönderilmiş bildirilerin basımı gerçekleştirilerek iki bilimsel kitabı literatüre kazandırmış olduk.